Dostlarım selamlar. Bu hafta sizlere yepyeni, tazecik, harika bir dizi önereceğim ki bu dizi bir Apple T V Plus dizisi. O nedenle izleme anlamında belirli platformlarda bulamayacağınız için muhtelif sitelerden diziyi izleyebilirsiniz. Dizinin mükemmel bir kadrosu var. Dizinin mükemmel bir konusu var. Gerçek hikayeden uyarlanmış. Birazdan detaylı incelemesini yapacağız. Videoya geçmeden kanalıma abone olursanız, destek olursanız gönülden teşekkür ederim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi gelin diziye geçelim.
Videoya geçmeden önce dizinin fragmanını izleyelim.
Danny, do you know why you're here?
I have these blank spots. Sometimes I think that night marked me. Everything that came afterwards. Couldn't be a coincidence, could it?
On the ground! Get down on the ground!
Brought in a kid last night. There might be something that interests you.
Danny, you don't really seem like a dangerous person. Can you tell me how you ended up here? Loser.
Hey, I'm gonna kick your little wiry ass.
Please no. Go! You wanna come in, clean yourself up. You are safe now.
It never struck you as strange that this man just showed up to save you.
Just figured I was lucky.
Have you ever been lucky?
No.
There's glass everywhere.
Signs of a struggle, blood on the floor.
What about the girl?
No sign of her either. I'm thinking that he offed her.
What did you do?
This wasn't a random shooting. He's hiding something.
What happened in that house? Where did they all go?
I have these blank spots.
They're not the only people close to you to disappear, are they?
Do you think these were all victims?
Can you see how all of this can seem like it was you?
Wait, do you think that I'm the one pulling the strings?
What if I said I do?
I'm not!
Danny, I'm trying to help you.
I didn't shoot anybody.
His best interest is to plead guilty.
They're all in this together.
If I'm right, Danny may be innocent. What are you not telling me? What are you not telling yourself?
Did you see him run? Did
Dizimizin adı gördüğünüz üzere The Crowded Room, yani kalabalık oda. Peki bu kalabalık oda kavramı nereden geliyor derseniz, bir insanın zihnindeki kalabalığı kasteden ve birçok karakterle yaşadığı mücadeleden esinlenen bir isim. Dizinin jeneriği de oldukça kaliteliydi. Bunu da eklemiş olayım. Bu noktada diziyi üç kelimeyle sınırlandırmak benim için çok yeterli gelmese de şablona uygun gitmemiz gerekirse ilk etapta sıra dışı, ikinci etapta gizemli, üçüncü etapta ise şok edici diyebilirim. Dizinin türüne baktığımızda aslında dram ögeleri çok ön planda olsa da yer yer gerilim ögelerini de görüyorsunuz. Ama net olarak psikolojik gerilim temasını uygun gördüğümü belirtmekte yarar var. Dizi konu olarak ele aldığımız zaman aslında bir gerçek hikayeye dayanıyor ki bu gerçek hikayenin ana kahramanı başrolündeki kişi Billy Milligan. Fakat dizide bu karakteri Danny Sullivan olarak değerlendirmişler. Danny Sullivan bin dokuz yüz yetmişlerde yaşamış bir insan. Kendisinde bir rahatsızlık var ve bu rahatsızlık aslında son dönemlerde çok popüler olmuş ve çok sevilmiş bir film serisi olan Split Glass serisinde de gördüğümüz çoklu kişilik bozukluğu. Çoklu kişilik bozukluğu doğrultusunda Danny Sullivan'ın zihninde birden fazla kişi yaşadığı için kendisi de bu kişilerin hayatında olduğunu düşünerek onlar gibi davranıyor. Tabii o onun farkında değil. Onların farklı insanlar olduğunu ve yanında arkadaşları olduğunu düşünüyor. Dizide de aslında Danny Sullivan'ın yaşadığı bu çaresizliği hem onun gözünden izliyorsunuz hem de dışarıdaki gözle izleme şansınız oluyor. Dizi bu yönüyle de bence zaten oldukça başarılı. Çoklu kişilik bozukluğu olan Danny dizide yaşadığı travmalar, yaşadığı sıkıntılar, büyüme sürecinde yaşadığı olaylarla ilgili bizlere bir hikaye anlatıyor. Ki bunun sonucunda tutuklanıyor, hapse girme durumu oluyor ve sonrasında gelişen olayları da Danny'nin hikayesini de güzel bir biçimde izliyoruz. Dizi bir mini dizi ve on bölümden oluşuyor. Bu anlamda bir gecede, iki gecede bile bitirebilirsiniz ki eğer psikolojik gerilim türünü, dram ögelerini seviyorsanız bu diziyi severek, su gibi içerek bir günde bile tamamlayabileceğinizi düşünüyorum ki bölümlerde ortalama kırk ila elli dakika aralığında, onu da eklemiş olayım. Mini dizi olduğu için de doğal olarak dizi finalini yaptı ve on bölümlük bizlere güzel bir resital sundu. Oyuncu kadrosu oldukça muhteşem ki bir dizi için çok iddialı bir kadro kurulmuş. Dizinin başrolünde Spider-Man karakteriyle özdeşleşen Tom Holland yer alırken ona Amanda Seyfried, onun dışında Sasha Lane, onun dışında Shameless dizisinden tanıdığınız Emmy Rossum gibi isimler eşlik ediyor. Oldukça kaliteli, oldukça başarılı bir kadrosu var diyebilirim. Dizinin I M D B puanı yedi nokta altı. Bu noktada çok az da çok fazla da diyemeyeceğim. Bence dengeli bir puan. Dizinin hakkı bana kalırsa da yedi buçuk ila sekiz aralığında bir puan olmalıydı. Bu noktada I M D B puanı da gayet yerinde olduğunu düşünüyorum.
Dizinin olumlu yanları neler? Bence dizinin olumlu yanlarına baktığımızda öncelikle şunu belirtmekte yarar var. Çoklu kişilik bozukluğu yaşayan bir kişinin gözünden hayatının nasıl olduğunu görmemizi sağlıyor. Bence bu yenilikçi bir yaklaşım olmuş. Çünkü dışarıdan o kişinin rol yaparak o karakterlere büründüğünü görmemiz o büyüyü birazcık bozuyor gibi, ama o kişinin zihninde ne yaşadığını ya da neler düşündüğünü bize aktarması farklı bir bakış açısı olmuş. Bunu belirtmekte yarar var ki dizinin ilk beş bölümünde aslına bakarsanız biz Danny Sullivan'ın gözünden neler yaşadığını, o karakterlerin hayatındaki yerini, kendilerine has özelliklerini görürken dizinin beş ila onuncu bölüm aralığındaki kısmındaysa o karakterlerin Danny tarafından nasıl dışa vurulduğu, Danny tarafından nasıl aktarıldığı Tom Holland'ın güzel oyunculuğuyla bizlere sunuluyor. Yani iki yaklaşımı da göstermeleri bence oldukça başarılıydı ki ben bu açıdan oldukça güzel bulduğumu belirtmek isterim. Onun dışında tabii ki oyuncu kadrosu. Dizideki bütün oyuncular hemen hemen çok ünlü, çok popüler, çok tanınan, çok iyi oyuncular olduğu için dizinin akışında güzel bir bizlere izlenirlik sunmuşlar. Bunu da belirtmekte yarar var. Dizinin olumsuz yanlarına baktığımda aslına bakarsanız yer yer sıkıldım. Bu konuda yalan söylemeyeceğim. Çünkü bazı kısımlar biraz ağır geçtiğini düşünüyorum. Çünkü karakterin birçok kişiye hayat veren, birçok kişi içinde barındıran bir çoklu kişilik bozukluğu durumu mevcutken daha renkli, daha akıcı, daha keyifli bölümler olmasını planlarken biraz bu konuda hayal kırıklığı yaşadım belirtmeliyim. Ama konuyu bağlayış şekilleri, değerlendirme şekilleri, ilerleyiş biçimi benim için bir problem teşkil etmedi ve bunu bir şekilde tolere ettiğimi söyleyebilirim. Diziyle ilgili ilginç bilgiler de oldukça ilginç bilgiler var ki zaten dediğim gibi bu bir gerçek hikaye uyarlaması ve gerçekte bu karakteri yaşayan, bu karakterin gerçek kimliği olan Billy Milligan'ın zihninde tamı tamına yirmi dört farklı kişilik yaşıyormuş. Şöyle düşünün, yaşları farklı, cinsiyetleri farklı, hobileri farklı, sevdikleri farklı, nefret ettikleri farklı olan yirmi dört farklı karakter ki çoklu kişilik bozukluğunda birey cinsiyet farklılığı, yaş farklılığı, hobi farklılığı, birçok detayı farklı farklı deneyimleyerek yaşadığı için Billy Milligan'ın zihninde de farklı cinsel yönelimleri olan, farklı hobileri olan, farklı yetenekleri olan bir sürü karakter yaşıyormuş. Bu durum oldukça dikkat çekici ki Billy Milligan'ın kendi hikayesi, gerçek hikayesiyle ilgili de kapsamlı bir video yapmayı planlıyorum. Oldukça başarılı ki bununla ilgili Netflix'te bir belgesel de var. Merak edenler Billy Milligan'ın hayatını anlatan bu belgeseli de diziden sonra izleyebilirler. Çok şaşıracağınız şeyler göreceksiniz. Bir diğer ilginç bilgiye geçecek olursak aslında bu projeyi film yapmak isteyen bir yönetmen varmış. O yönetmenin adı ise James Cameron. Fakat James Cameron bu filmi yapmaktan vazgeçtikten sonra bir dizi olmasına karar verilmiş ve yıllar içerisinde proje bu noktaya gelmiş ve bir dizi olarak karşımıza çıkmış diyebiliriz. Bir diğer ilginç bilgi Tom Holland'la ilgili. Tom Holland projeden sonra o kadar depresif ve psikolojik sıkıntılar yaşamış ki bir sene oyunculuğa ara veriyorum diyerek diziden sonra dinlenmeye çekilmiş ki onu ne kadar yıprattığını düşünebilirsiniz.
Diziden sonra en büyük tepkilerden biri ise Emmy Rossum'un Tom Holland'ın annesi rolünde yer alması oldu. Çünkü ikili arasındaki yaş farkı çok fazla olmadığı için bu durum birazcık tepki çekti. Bana kalırsa Emmy Rossum'la Tom Holland arasındaki yaş farkı dedikleri gibi az olsa da dizide bu çok fazla itici gelmiyor diyebilirim ki makyajla da biraz zaten durumu toparlamışlar. Dizinin yayınlandığı platform konusunda az önce de bahsetmiştim. Apple T V Plus'tan izlenebiliyor. Ülkemizde olmadığı için dediğim gibi muhtelif sitelerden izlemek durumunda kalıyoruz Apple T V Plus dizilerini. Hangi dizilere benziyor diyecek olursak, dizilerle örnek vermek gerekirse Maniac dizisi vardı, hatırlayacaksınız. Netflix'te yayınlanan ki orada da önemli oyuncuların yer aldığı bir projeydi. Bir tutam onu diyebilirim. Bir de Legion dizisine birazcık benziyor desem de esas benzerliği tabii ki çoklu kişilik bozukluğu nedeniyle bir film serisi olan Split serisi diyebilirim ki burada da Split serisinde James McAvoy'un oyunculuğu muhteşem ötesiydi. O seriyi de eğer bu tarz konular ilginizi çekiyorsa izlemenizi öneriyorum. Dizi izlemeye değer mi? Bence değer. Çünkü bu kadar kaliteli bir oyuncu kadrosu ve Apple T V Plus'ın yaptığı dizilerin kalitesi dikkate alındığında bu diziyi izlemek size zaman kaybettirmeyecektir. Farklı bir konuda değişik bir dizi izlemiş olacağınızı garanti edebilirim. Ama ben izlemek istemiyorum, çok ağır olabilir, psikolojik gerilim, dram ögeleri beni çok mutlu etmiyor diyorsanız izlemeyebilirsiniz. Çok bir şey yine kaçıracağınızı düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bence böyle bir kadroyu bulmuşken hem de bir mini diziyken bir iki gününüzü ayırabilirsiniz diye eklemekte yarar var. Diziye on üzerinden kaç puan verdiğime gelecek olursam ben diziye yedi puan veriyorum. Nitekim tam sekiz diyemeyeceğim kadar da yorucu olan noktaları da olmakla beraber ideali yedi diyebilirim. Çünkü kaliteli bulduğum noktaları da hayli fazlaydı. Son olarak eklemek istediğim noktalara gelecek olursak çoklu kişilik bozukluğunun oldukça ilginç bir durum olduğunu düşünüyorum ki bu dizinin, bu konunun yani Billy Milligan'ın hikayesinin bir diğer ilginç noktası da aslında ilgimi çeken hususlardan biri. Bu tanının resmi olarak tanındığı ilk vaka da Billy Milligan'ın vakası ki diziyi izledikten sonra zaten dizide de bu konu ele alındığını göreceksiniz. Oldukça çarpıcı. Düşünün, zihninizde birden fazla insan yaşıyor ve hepsinin kendine has hayatları var ve hepsiyle birlikte yaşıyorsunuz. Oldukça ürkütücü buluyorum bu durumu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? The Crowded Room dizisini izleyenler yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Onun dışında diziyi izlemek isteyenler için de umarım iyi bir rehber olmuştur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Önümüzdeki haftalarda yepyeni dizi ve film önerileri sizlerle olacak. Farklı konulardaki videolarım da sizlerle birlikte olacak. Destekleriniz için gönülden teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi abone olmak bedava, destek olmak paha biçilemez. Herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.